Herkese merhabalar arkadaşlar. Magazin haberleri videosuyla karşınızdan biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde Real Madrid'e transferiyle gündemde olan Arda Güler bu sefer ise 18 yaşındaki sevgilisiyle gündemden düşmüyor. Sevgili oldukları iddia edilen Galatasaray futbolcusu Duru Nayman ile aşk yaşadığı düşünülüyor. Haberimizin detaylarına geçelim isterseniz. Biliyorsunuz Fenerbahçe'den Real Madrid transfer olan genç yetenek Arda Güler özel hayatıyla da yakından takip ediliyor. Duru Nayman ile aşk yaşadığı ortaya çıkan Arda Güler'i sevgilisi ve ailesiyle İspanya'da yalnız bırakmadı. Arda Güler ve ailesi İspanya'da bir Türk restoranında akşam yemeği için gittiklerinde Arda Güler'in sevgilisi de iddialara göre Duru Nayman da bu yemekte bulunduğuna dair iddialar var. İşte Arda Güler'in o yemekten görüntüleri sizlerle. Sizler bu tarz videolar her gün gelsin istiyorsanız kanalıma abone olarak, videomu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. İşte o yemekten görüntüler sizlerle, iyi seyirler.